Merhabalar. 19 Mart günlerden Cuma İzmir yarış tahminleriyle karşınızdayız. İzmir'de 7 koşu oluşan bir program var. Ben sizlere bunun için yardımcı olmaya çalışacağım. 7'li ples oynayacak arkadaşlara da bu isimden bahsedeceğim. Bir türlü başarılı tahminim gelmediği için 1500 aboneye ulaşamadık. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Ve yorumlarıma geçeyim. Evet, birinci koşu 7'li plasenin ilk ayağı 2000 metre kum 3 yaşlı İngilizler. Yıldız Tozu kazanmaya yakındır Özcan Yıldırım ile. Ben sizlere bu ismi söylüyorum. Tuttuğunuz isimler varsa onlara yönelebilirsiniz. Evet, Altılı Ganyan'ın ilk ayağı şartlı 4 dişilere ait 4 yukarı İngilizler mesafe 1900'de yarışacaklar. Birkaç yarıştır dikkat çekiyordum, yazıyordum, kuponlarımda şans veriyorum sürekli. 8 numaralı Bosna Kız. İlk sıradan sizlere önereceğim. Kazanmasını beklediğim isimdir. 2 numaralı Fındık Kıran Muhammed Baran Çakmak ile yarışıyor sürekli. Birbirlerini iyi tanıyorlar. Mesafe 1900. Serilik gösterip kazanabilir. Ve 5 numaralı Onur Alican İnci ile buluşmuş bu isim. Yarın etkili bir yarış bekliyorum. Ben 8 numaralı Bosna Kız önde, 2 ve 5 rakibidir. Bütçeniz doğrultusunda isimler yazabilirsiniz ama ben risk alıp bu 3 atla geçeceğim. Belki çok büyük risk alıp 8 numaralı Bosna Kız'ı bile tek yazabilirim. İlk 3 ayağa tek girebilirim. Evet, günün ikinci ayına geldiğimizde ise Maiden dişilere ait 3 yaşlı İngilizler 1600 kum. İstanbul Sentetiğinden geldiğinden beri ben bu ismi sürekli sizlere söylüyorum. Maalesef kazandıramadık ama yarın Alis Karataş ile ben 9 numaralı Soraya'nın bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Mesafe 1600, Alis Karataş tercihiyle 2-2 gidiyor. Birincilik seriye birincilikle devam edip meydana veda etmesini düşünüyorum, bekliyorum ve sizlere banko olarak öneriyorum. 9 numaralı Soraya benim kuponumda yalnız olacaktır. Sizlere de banko olarak öneriyorum. Evet, Altılı Ganyan'ın 4. ayına geldiğimiz, 3. ayına geldiğimizde ise kısa vade 9-1 yarış, 5 ve yukarı Araplar mesafe 1900'de karşı karşıya geliyor. Ben burada sizlere 1 numaralı Kardeş Can'ı banko olarak önereceğim. Kırabilir miyiz? Elbette kırabiliriz. Para arayacaksanız kırmanızı öneririm ama ben küçük bütçeli kupon yapıyorum. Kırmayı denemeyeceğim. Böyle atları banko yazıp izlemek bana keyif veriyor tamamen. Ben bu işin keyif kısmındayım. Ben 1 numaralı Kardeş Can'ı banko yazıp keyifle yarışı takip edeceğim. Sizlere de banko olarak öneriyorum. Evet, günün 4. ayına geldiğimizde ise 2200 kum şartlı 4-1 yarış, 4 ve yukarı Araplar 2200'de yarışacaklar. 6 numaralı Vanlı Moa benim favorim olacaktır. Kazanmasını bu kez bekliyorum. O da 2-2-1 gidiyor. Birinciliği ekleyecektir diye düşünüyorum. 6 numaralı Vanlı Mao benim kuponumda ilk sırada yer vereceğim isim. Ve 1 numaralı Sur Şahin'ini yazacağım. Rakiphanesinde 6-1 olarak geçeceğim. Siz tuttuğunuz isimlere şans verebilirsiniz.
Evet, Altılı Ganyan'ın 5. ayağına geldiğimizde ise mesafe 1600 kum, 3 yaşlı İngilizler Maiden yarışta karşı karşıya, dişlerin yarışacağı. Benim buradan sizlere söyleyeceğim ilk isim 7 numaralı Mürüvvet Sultan olacak. Daha sonra 1 numaralı Atlas Gülü, 4 numaralı Jezebel diyeceğim sizlere. Bu isimlerle geçmeyi planlıyorum. Tabi dışarıda bıraktığım isimler de var ama özellikle yarın AGF'de %1'lik birle koşacak bir isim var. 5 numaralı Mamaker. Ali Alpagut ile 0-0'larına aldanmayın. İzmir'de bombalar olabiliyor. Ben 5 numaralı Mamaker'i yazmanızı öneririm burayı kalabalık geçiyorsanız. Dışarıda bıraktığım isimler de var ama ben bu 4 isimle burayı geçeceğim. Geçeceğimi de düşünüyorum. Özellikle Mamaker'i yarışlarını ölçü almayın. Bu isme bir şans verelim. Evet, son aya geldiğimizde ise şart 4 1 yaş 4 yaş taraflar mesafe 1300. Sizlere ilk sıranın 3 numaralı Ahmet Ali'yi söyleyeceğim Gökhan Kocakaya ile. Daha sonra 2 numaralı Yeğenim Toprak, 5 numaralı SS Merim, 6 numaralı Özak Bey, 8 numaralı Bora Bey ve 9 numaralı Milas Berk. 3 numaralı Ahmet Ali öndedir. Diğer atları sıralaması olarak sizlere belirttim. Benim düşüncelerim bu yöndedir. Herkese bol şanslar. Yazdığımız ganyan olsun.